Çekiyor musun? Çok korkuyorum değil. Dur Mina dur.
Bir tane de Efnan'a göster kızım, çeksin.
Oradan almasaydın. Buradan alabiliyor muyuz? Ay Mina. Al. Baştan.
Anne ben yapamadım. Hatta yapamadım.
Böyle. Tamam mı?
Evi hepsi var. Orada hepsi var. Bak bak bak. Hepsi var. Bak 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 bak. Bak bak bak. Hepsi var. Hepsi var. Hepsi var dedim.
Mina.
Hadi.
Kaç tane kaldı? İki tane mi kaldı? Aa bak Mina, orada bir tane gördüm. Yıkamadan koyalım şimdi.
Evet.
Düzelteyim mi? Mina dur dur dur. Lütfen. Bozulmasın. Hadi sen de otur yavrucuğum.
Tamam.
Anne alayım buradan. Bir şey olmaz değil mi? Mina ha, tamam.
Ya ben de.
Ortalardan al kızım.
Şu da var.
Alttaki ortalarda böyle en ortadakini kenardan da. Efnan oraya değil, alttakini al. Alttan alttan. Aa!
<laughs>
Hayır hayır, onu alırsan yıkılır.
Her şey senin yüzünden.
Bak ben yapayım hadi ben.
Neden?
Anne bak ben yapayım.
Ama çok uzun sürüyor.
Baştan mı yapalım?
Evet bak.
Çok uzun sürüyor yapalım.
Hadi.